Herkesin ihanetini bir şekilde göğüsleyebilir Karahan. Ama senin ihanetini asla.
Ben ona hiçbir zaman ihanet etmedim. Etmem de. Eğer yıllar sonra benim ihanetimden şüpheleniyorsa ben daha ne diye yaşıyorum?
Sadakatin için yaşıyorsun. Karahanlı senin İvanov'a kendini satmanı emretti.
Ne?
Testerenin yaşamasının tek yolu bana söylediği gibi İvanov'a da yalan söylemesi dedi.
Bir dakika, bir dakika. Ben şimdi İvanov'a gidip Karahanlı'dan artık nefret ettiğimi, beni kollarına almasını söyleyeyim.
Tabii daha inandırıcı olacaksın.
Bana ilettiğin şey ölüm Kılıç. Ama ben böyle adice ölmeyi hak etmiyorum.